Merhaba. Diz ekleminde, ayak bileği ekleminde, kalça ekleminde, omuz ekleminde veya diğer eklemlerde kıkırdak ve kemik dokusunun beraber yaralandığı olguları artık çok sıklıkla görüyoruz. Artık pandeminin de bittiği bu dönemlerde herkesin evdeki o sakin hayatından çıkıp hareketli hayata geçtiği dönemde özellikle eklemlerimizdeki problemleri daha iyi hisseder olduk. Tabii kıkırdak problemleri eklemde eğer tek bir noktadaysa bu fokal, yani noktasal kıkırdak problemleri olarak e, geçer ve bunların tedavileri çok farklıdır. Bununla beraber eğer kıkırdak problemi ilerlemiş, ihmal edilmiş, ileri bir e, devreye geçmişse de o zaman dejeneratif dediğimiz tüm eklem yüzünü veya ekleminin tamamına yakın olan geniş bir yüzeyini e, kapsıyordur. İşte bunun tedavisi de bir miktar daha farklı. Son dönemlerde özellikle gençlerde görülmeye başlayınca kıkırdaktaki problemleri veya altındaki kemikteki problemleri, bunlar da çok sık, ciddi sıkıntılar oluşmaya başlayınca artık bunların eklemi koruyucu cerrahilerle tedavi edilmesi gerektiğini daha iyi anlamış olduk. Son yıllarda tüm dünyada eklemi korumaya yönelik çok ciddi çabalar var. Bir kısmında çok zorlu bir süreçlerden geçiyoruz. Çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Zorlu tedavilerden geçiyoruz. Bu hem hasta hem de doktor açısından geçerli. Dolayısıyla da bizim bu hastalardaki süreçlerimiz, bu zahmetli süreçlerimiz tamamen eklemi korumak, ileride hastanın ekleminin suni bir takım protezlerle, yani bizim eklem protezleri değişmemesi için bir çabaya yönelik oluyor. Şimdi düşünürseniz yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlarda, hatta erken evre ellili yaşlardaki insanlar dizlerinde, kalçalarında, ayak bileklerinde, omuzlarındaki problemleri normal e, kıkırdaklarının restorasyonlarıyla tedavi edilmesini tabii ki mutlaka isterler. İşte bu nedenle de bu tedaviler günümüzde artık çok güncel ve popüler hale geldi. Fakat spekülasyon da açık. Bazı olgularda çok eğer çabaların çok gereksiz olduğunu düşünürsek de bunu hastayla paylaşıyoruz. Şimdi tabii biz eğer fokal dediğimiz hani noktasal kıkırdak problemlerinde biz bazen kök hücreye e, ekilmiş, yani kök hücre dediğimiz kıkırdak hücresinin hastanın hücresinden kök hücreyi olarak laboratuvarda üretilip bir matrix dediğimiz, scaffold dediğimiz bir iskeleye yerleştirip uygulamasını ben e, çok fazlasıyla yaptık. Şimdiye kadar herhalde zannediyorum yüz elliye yakın olguda başarıyla uyguladık. Fakat eğer hem kıkırdak hem de kemik beraber etkilendiyse işte o zaman işler biraz daha değişiyor. Özellikle kemikteki problem çok derine iniyorsa işte burada iki dokuyu birden yerine koymamız gerekiyor.
Bazen bu iki dokuyu yerine koymamız, kişinin kendi kemiğini alıp yerine koyup bu e, scaffoldları, bu iskeleleri kök hücreyle beraber yerine koymak şeklinde olduğu gibi, eğer bu volüm, bu hacim çok büyükse işte o zaman bugünkü konu başlığımız olan kadavradan kıkırdak ve kemik doku, kemik doku nakilleri devreye giriyor. Maalesef üzülerek söylüyorum ki ülkemizde bir doku bankası yok. Yani git sıraya gir, ben seni yapacağım diyebileceğimiz bir doku bankası maalesef yok. Bu doğru değil. Dolayısıyla da e, biz ya kişilerin bağışladığı şeyleri çok organizasyon olmadığı için uygulamamız da çok doğru değil. E, çünkü bunların iyi analizlerden geçmesi gerekiyor. Hastalara uygulanacak bu e, dokuların mutlaka hem mikrobiyolojik hem de diğer testlerden iyi geçmesi gerekiyor. Bu da ciddi bir organizasyona e, gerek duyuyor. Dolayısıyla da uygulayacağınız kıkırdak dokunun da kişinin kendi kıkırdak dokunun eğimine dizde, kalçada, ayak bileğinde uygun olması gerekiyor. Boyutlarının da buna göre olması gerekiyor. Bu konuda biz bir takım bilimsel makaleler de yazdık ve bu yerleşeceği yere göre de tespit etmemiz, aldığımız kadavradan elde ettiğimiz dokunun uygun yerinin uygun ölçülerde olması gerektiğini de belirledik. Şimdi tabii bu kadavradan e, nasıl oluyor kadavradan e, doku nakli? Genellikle de yurt dışındaki laboratuvarları kullanıyoruz. Yurt dışındaki doku laboratuvarlarından taze veya taze donmuş olarak bunları sipariş edebiliyoruz. Tabii özellikle bu dokular kemik ve kıkırdak dokular olarak bize ulaşıyor. Ee, biz bu dokular ulaştığında hastanın ölçülerine göre biz bu dokuların siparişini veriyoruz ve bekliyoruz. Doku Türkiye'ye ulaştıktan sonra, onaylı bir şey bize geldikten sonra da e, hastanın kıkırdak ve kemik dokusunun problem olduğu bölgeye uygun olarak, uygun şekilde hazırlayıp buraya e, yerleştiriyoruz. Çoğunlukla ek bir fiksasyon gerekmiyor. Bizim yaptığımız teknikle kadavradan aldığımız kemik ve kıkırdak dokusunu çok büyük bir şey olsa da e, yine uygulayabiliyoruz. Biz yaklaşık on iki santimetre, on üç santimetre karelik lezyonları dahi bu yöntemle tedavi ettik şimdiye kadar. Şimdiye kadar tedavi ettiğimiz olgu sayısı elliyi aştı. Bu hastaların on yedi yaşından başlayıp ellili yaşların başına kadar, elli bir elli iki yaşına kadar olduğunu düşündüğümüzde ve birçoğunun da yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda olduğunu düşündüğümüzde işte bu tedavinin önemi ortaya çıkıyor. Fakat bu tedavi uygularken birkaç şey önemli. Birincisi, özellikle hastanın uygunluğunun saptanması. Önce ameliyat öncesi hazırlığının iyi yapılması gerekiyor. Kadavradan kıkırdak ve kemik doku nakli için. Kişinin alignment dediğimiz diziliminin dizde, ayak bileğinde, kalçada uygun olması gerekiyor. Ve buna uygun olarak, uygun değilse de, hasta gençse de normale çekilmesi gerekiyor. İşte burada gerek kalçada, gerek dizde, gerekse ayak bileğinde ek bir takım kemiksel girişimler de yaptığımız oluyor. İşte burada hastanın aksını, e, alignment, dizilim dediğimiz şey aksını. Bu aks nasıl bir aks? Aks önden arkaya aks, yandan görünen aks. Bir de rotasyon dediğimiz, dönme dediğimiz işte o e, dilimsel alınan kesitlerdeki aks olarak değerlendirebiliriz. İşte bu akslardaki uygunluğunu normale getirdikten sonra kişinin kıkırdağını o bölgeye yerleştiriyoruz. Fakat yerleştirirken tabii burada bizim yaptığımız bir teknikte kişinin aldığımız kök hücrelerini, kök hücre solüsyonlarını bu kadavradan aldığımız kıkırdak ve kemik doku ile muamele ediyoruz. Yıkıyoruz onunla. Kadavradan hazırladığımız dokunun içerisine bunları enjekte ediyoruz. Bunları gerek kıkırdak dokusunu gerek kemik dokusunu kişinin kendi kök hücresiyle yıkıyoruz. Ayrıca kişinin kendisinde açtığımız, yerleştireceğimiz o yatak dediğimiz kısma da kemikteki yine ufak delikler açarak yine kök hücreyi hem içeriden gelen kök hücreyi dışarı çıkmasını sağlıyoruz hem de bu hücrelerin tekrar kemiğe naklini sağlıyoruz ki bunlar taze kök hücreler olmuş oluyor. Dolayısıyla da iyileşmeyi hızlandırdığımızı düşünüyoruz. Tabii bunun bilimsel verileri açısından tüm dünyada çok ciddi bir veri yok. Bunları tamamen iyileştirici, kişinin kendi biyolojisini kullanarak iyileştirici olarak kullanıyoruz. Bununla ilgili veriler de zannediyorum bir on sene içerisinde ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla da bunu yerleştirdikten sonra dizdeki diğer işlemleri, kalçadaki, ayak bileğindeki, omuzdaki diğer tamamlayıcı işlemleri de yaptıktan sonra bundan sonra işte rehabilitasyon başlıyor. Rehabilitasyon önemli çünkü bu hastalar çok doktor gezmiş, çok sıkıntı çekmiş ve bir kısımda bazen ümitsiz hastalar oluyor. Dolayısıyla bu rehabilitasyon önemli. İşte bu sırada kas kaybı olmuş olması gerekiyor. Bu şekilde bir şey daha söylemek istiyorum. Sarkopeni, kas kaybı bizim açımızdan çok önemli. Çünkü kaslar bizi taşıyan yapılar. O yüzden de biz burada mutlaka kasların sağlam olmasını kontrol etmeliyiz veya sağlam olması için gerekli çabaları sağlamalıyız. İşte bu çabalardan en önemlisi de uygun yapılan fizyoterapi. Ameliyattan sonra uygun bir rehabilitasyon programına uygulamazsanız başarı oranınız tabii ki düşüyor. İşte bunların sonucunda ben hastalara söylüyorum. Hemen bir şey beklemeyin ama bir üç ay, dört ay, beş ay, altı ay sonra hastalar memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Dolayısıyla da sonra bazen bizi aramadıkları da tabii oluyor iyi olduktan sonra. Ama diyoruz ki hastalar iyi olsun, bizi aramasın, bizi akıllarına getirmesin. Hepinize iyi günler diliyorum.